Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte P U B G New State nasıl indirilir ee, onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz P U B G New State geldi. Artık ön kayıtlarından sonra e, beta sürümü geldi. Ama biz şu an arkadaşlar bizim serverlara kesinlikle açık değil. Bunu o yüzden sizlere göstereceğim nasıl e, açılır, nasıl e, oynayabilirsiniz oyunu. E, öncelikle arkadaşlar bu telefon ekranı gördüğünüz şu an. E, telefondan yapacağım bunu. Android ve iPhone'larda kesinlikle oluyor arkadaşlar. E, Apple'larda da aynı şekilde oluyor. E, hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz ilk olarak. Google'a girdiğimizde arkadaşlar bu arada e, videoyu atlamadan izleyin. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar çok ince detaylar var. Onları kaçırmamış olacaksınız. E, bu arada arkadaşlar daha fazla P U B G New State videoları gelsin istiyorsanız, video işinize yaradıysa like atıp kanala abone olmayı unutmayın. on yedi bin olmak üzereyiz. Şöyle bir aboneliği bastırın arkadaşlar bu videoda artık. Şimdi Google'a arkadaşlar girdik. Şuraya tap tap indir yazacağız arkadaşlar. Tap tap indiri yazdık. Şöyle enter'a tıkladık. Görüyorsunuz arkadaşlar ilk çıkanı, kesinlikle ilk çıkanı indirin. Bunları indirmeyin. Ee, indir dediğimizde arkadaşlar şurada indir seçeneği var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde buradan indirebiliyorsunuz. Bakın şöyle tıklıyorum ben. Dosyasını tekrar indirmek istiyor musunuz? Ben çünkü indirdim. Ee, denedim arkadaşlar. O yüzden bu arada Wi-Fi'ye de bir bağlanalım. Ee, o yüzden arkadaşlar kesinlikle buradan e, indirebiliyorsunuz. İndir dediğinizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten hızlı hızlı iniyor. Tekrar sizin gözünüzün önünde de indireyim. Şöyle gördüğünüz gibi iniyor arkadaşlar. Bakalım. Aynen indi arkadaşlar, görüyorsunuz. İndi. Şimdi tamam de şunu kardeşim. Şöyle arkadaşlar gireceğiz buna. Tap tap. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tap tap'a bu şekilde ilk bir girelim. Ee, burada da var ya arkadaşlar Çince bu. O yüzden biraz zorlanıyorum. Olsun, sıkıntı yok. Tap tap'ı indirdik. Peki tap tap'ı indirdik. Oyunu nasıl indireceğiz? Arkadaşlar oyunu indirmeden önce ilk yapmamız gereken bir şey daha var. Onu göstermem lazım sizlere. Hemen şunu hemen bir sessize alalım telefonu. Bakın tap tap'a girdik. Tamam, tap tap indi. Şimdi arkadaşlar şurada bakın V P N üç yüz altmış beş var. Bunu kesinlikle Play Store'dan indirebiliyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. E, V P N üç yüz altmış beş yazarak e, Play Store'dan, bu e, diğeriyle falan alakası yok bunun. Buradan çok rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz V P N üç yüz altmış beş yazarak. Şimdi V P N üç yüz altmış beşe girelim. Buradan sadece biri çalışıyor arkadaşlar. Bir tane server çalışıyor. E, şu an oyunun bir tane serverdan girebiliyoruz sadece. E, bu serverda sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şurada reklamlar çıkıyor. O da telif hakkına tabi oluyor. O yüzden bir saniye ben telefondan ayarlayayım onu.
Bakın arkadaşlar, şuradan göstereyim size. Bölge değiştirde New York ve Francisco. Kesinlikle Amerika. Amerika seçeceksiniz. Fransa, Hollanda, Almanya asla olmuyor. Çünkü bu sadece arkadaşlar şu an Amerika serverına açıldı. New State. Bizim serverımıza ne zaman açılacak arkadaşlar? yirmi beş Haziran'da tüm serverlara açılacak diye duydum ben. Büyük ihtimal öyle olacak. E, o sayede de oyunumuzu istediğiniz gibi oynayabileceksiniz. Emülatörden de GameLoop'a gelecektir P U B G New State. Onu da söyleyeyim. Neyse, şimdi Amerika'yı seçeceğiz arkadaşlar. Burada reklam çıktığı için şöyle ekranı kapatıp seçeyim ben. Şöyle bağlan dedim. Bağlanıyor şu an arkadaşlar. Tamam. Bakın reklam çıktı mesela. Şunu hemen geçeceğiz. Tamam. Arkadaşlar şu an Amerika serverına bağlandık gördüğünüz gibi. Peki tap tap'a bir girelim kardeşim. Tap tap. Şurada Çince yazdığı için biraz anlayamıyorum. Arkadaşlar arama butonu var görüyorsunuz. Arama butonuna hemen hızlıca giriyoruz. Buraya arkadaşlar bakın P U B G New State yazacağız. Buradan da Türkçe yapamadım arkadaşlar. Siz yapabilirsiniz. Daha kolay anlaşılır olur. P U B G New State'e giriyoruz. Bu Play Store'da asla yok arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. P U B G New State yazabilirsiniz. Şu an sadece bu uygulamada, bu A P K dosyasında e, var. Arkadaşlar P U B G New State bakın sekiz nokta sekizde puan verilmiş. Bu arada puanı gerçekten çok iyi. Buraya giriyoruz. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bir telefon numarası istiyor bizlere. Tamam mı? Ben onu hemen gireyim size ekranı göstermeden. Hemen telefon numaramı giriyorum arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, size telefon numaranızı girmeniz gerekiyor sanırım. Çünkü buradan kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir e, sıkıntı olacak bir şey yok arkadaşlar. Merak etmeyin, o yüzden içiniz rahat olsun. Bu zaten normal Play Store gibi bir uygulama. Tamamdır. Girdik arkadaşlar. Buradan hemen bakın arkadaşlar. Şöyle uygulama hazırlanıyor diyor gördüğünüz gibi. Güven- Şu bu kaynağa izin ver diyelim. Geri gel kardeşim. Telefonda o izni istiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Dur bakalım. P U B G New State. Tekrar bir indirmeyi deneyeceğim. Şuna giriyoruz. Hızlı bir şekilde buna tıkla kardeşim. Bir saniye. Şu an iniyor galiba. İşte burada bir, bir şey kaçırıyorum ben ama arkadaşlar. Çin olduğu için anlayamadığım bir şey oluyor ama. Bakalım şuradan. Bir saniye.
Şunu bir daha yapsana kardeşim. Şu an arkadaşlar oyunumuz e, iniyor. P U B G New State bu şekilde iniyor arkadaşlar. E, daha anlaşılır olması için Türkçe yapın. Ben bulamadım. Gerçekten Çin'i bulamadım. Bu şekilde arkadaşlar oyunu indirebiliyorsunuz. E, oyunu indirmek bu kadar basit. Yani bir beş dakikamızı altı dakikamızı falan aldı. E, bu şekilde hızlı bir şekilde indirebiliyorsunuz ve oyuna girebiliyorsunuz. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. E, nasıl bir şey var hemen söyleyeyim onu da. Yani şey e, böyle oyun Amerika serverına bağlandığınız için büyük ihtimal çok dört yüz beş yüz pingli oynayacaksınız. Ve o yüzden oyuncu da zor buluyor, haberiniz olsun. Genelde bot falan oluyor. Ee, yine de tabii oyunu oynayayım bir deneyim isteyenler varsa bu yöntemden hızlı kolay bir şekilde indirebilir arkadaşlar. Bu arada e, P U B G Mobile'de de biliyorsunuz arkadaşlar e, yayınlarımız oluyor. Bu videoyu attıktan birkaç saat sonra yayında olacağım inşallah. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yayında U C dağıtabilirim bu yayın. Haberiniz olsun. Zaten bol bol yayınlarda da U C dağıtıyorum zaten biliyorsunuz. Yani bu şekilde de arkadaşlar ee, dediğim gibi P U B G New State'i indirebilirsiniz. Videomuzu artık kapatalım. Bu arada arkadaşlar şu duvar kağıdı nasıl olmuş bir yorumlara yazsanıza. Bu vid-, videoyu buraya kadar izleyenler. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, indiremeyenler, sıkıntı çekenler varsa da, e, bana yazarsa yardımcı olmaya çalışırım yorumlarda arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
So I won't hold back, hold back. And you should know that, know that was never gone, just have regrets. So I won't go back, go back.